Evet, bugün Ramazan günü. Yeah baby yeah. Hey. Lan yemek nerede? Lan yemek nerede yemek? Yemek nerede? Dinle. Yemekler birazdan gelecek. Sen pahalı masamda otur. Siparişleri haşlanmış yumurtadan aldım. Oh my God! Wow! Onun için git agalarla C S at, tamam mı? Oh yeah! Yeah! Hmm. Uşak!
Ne var lan yine Allah'ın belası.
Git kapıya bak uşak. Bak bak.
Her şey ben koşuyorum yeter.
Aa, aa, ah, ah. Selam köle.
What dedin gülüm?
Selam, selam, selam. Hoş geldiniz beyler. Sağ ol anne. De görmeyeli damacana olmuş. Yeter lan! Sakin ol Daffy. Çocuklar şaka yaptı sadece. Tabii ki yaptı. Siz pahalı masamda oturun. Hmm. Uşak.
Ne var lan yine fare?
Git de yemekleri getir uşak.
Hay ben böyle işe başlayayım.
Evet çocuklar, yemekler birazdan geliyor. <laughs> Ah evet, tatlımız geldi.
İnşallah boğazınızda kalır.
Heh, aferin uşak. Uşak git de yemekleri getir bakayım.
Her işe ben gidiyorum yeter.
Ah, ah, ah. Lan enayilerin tekleri burada. Ah, ah, ah. Lan niye sordun bunu sapık gibi? Eee yani ne olmuş ki o da bizim mahallede yani ne olmuş? O benim işime etti.
E ne olmuş işini ettiyse yani ne olacak yani bunda ne var?
Lan Bücür sen mi geldin lan? <laughs> Komik herif. Hmm. Yeter lan! Aa, kimse benimle dalga geçmeyecek, tamam mı lan? Sen bildiğin gerizekalıya benziyorsun. Ne dedim lan ben az önce he? He? Ne dedim lan?
Alın da boğazınızda kalsın.
Hmm, hadi yiyin bakalım. Hmm. Ee, yiyin lan.
Muhteşem yapmış yemin ediyorum ya. Hmm.
Vallahi
Hmm, hmm, hmm. Ee, Monkey peçete vereyim mi? Aa evet. Git peçete götür. Ay tamam al al zıkkıma oraya getir. Lan bu peçete kağıdı değil, bunun tarihi geçmiş. Al senin. Evet. Aha, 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 aha. Evet. Ulan bugün daha Ramazan bile değil enayiler. Ulan bütün millet bize geliyor gerizekalılar. Hiç mi bakmadınız lan takvime? Ulan ben çorbacıya gidiyorum güle güle enayiler. Muhaha.